Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ali başarılı ve karizmatik oyuncu Ali Nevruz'dan paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdi iş benden bu kadar olsun. Hoşca kalın, kanalımı izləmədə qalın, mutlu qalın.